Sevgili başkanım, tabii birazdan da adını da anacağız sevgili Yücel abimizin. Çekmeköy Ordular Derneğimiz var. Orada başkanlık yaptınız.
Evet.
Şimdi ise aktif olarak doğup büyüdüğünüz bir mahallemiz var artık. Eskiden beldeydi, belediyelikti, şimdi mahalle statüsünde. Dolayısıyla siz hiç boş kalmadınız.
Evet.
Hep bir vatandaşımızın, halkımızın derdiyle dertlendiniz. Dolayısıyla Çekmeköy Ordulular Derneği Başkanlığı'nı yaparken öte yandan Üç Yol sizin için çok önem ifade ediyordu.
Evet.
Bu önemle birlikte siz aslında A takımınızla, oradaki gönüllü hemşerilerimizle birlikte mülk alımına gittiniz. Nereyi konuşacağız? Efendim Üç Yol'u konuşalım.
Yücel abi şimdi kızıyordu bana. 3 yıl Ordular Dernek Başkanlığı yaptım. Çok teşekkür ederiz bu vesileyle. Yücel abiye de selamlar, Yücel Yalçınkaya Başkanımız.
Evet abi.
Dolayısıyla gerçekten çok dolu dolu bir dönemimiz oldu. Ben o bölgedeki, o Çekmeköy'deki 3 yıl dernek başkanlığı yapmış olduğumuz süreçte sivil toplum kuruluşları, o mahalle derneklerimize gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ordulu halkımıza, Ordulu hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum.
Her programda bizimle birlikte oldular.
Neden? Tabii hep her programda bizimle birlikte oldular. Çekmeköy Spor Kompleksinde gece yaptık. Orayı tıka basa doldurdular. Alemdağ Stadyumunda gece yaptık. O zamanlar İdris Naim Şahin İçişleri Bakanımız da Sayın Bakanımız geldi.
Sayın Bakan
Düşünün yani 2 saat horon oynadık yani İdris Naim Şahin'le birlikte. Yani dolayısıyla bizim o birlikteliğimiz, o çatı derneğimiz hiçbir zaman böyle resmen bir kenetlendik ve bununla birlikte de o birliğimizi, beraberliğimizi hiçbir şekilde bırakmadık. Dolayısıyla bununla ilgili bu birliktelik bize ne kazandırdı Murat kardeşim? Bize şunu kazandırdı. İşte Çekmeköy'de bugün 3 tane siyasi partiden ilçe başkanımız varsa bugün o günlerde biz tarlaya ekmiş olduğumuz tohumun meyvelerini biz bugün aldık. Hiç kimse kusura bakmasın. Yani bu anlamda ben çok mütevazı olmayacağım. Yani biz Ordular, Çekmeköy'deki o Ordular Derneği olarak gece gündüz çalıştık arkadaşlar. Yani emek veren, destek olan, finans anlamında bizlere finans sağlayan her arkadaşımıza ayrıca teşekkür ederim. Yani kurucu dernek başkanımız Yücel Yalçınkaya olsun. Mevcut da ben 3 yıl dernek başkanlığı yaptım, ben olayım. Ondan sonrası Metin Başkan olsun. Yine şu an mevcut İsmet Başkanımız olsun.
İsmet Hatip var.
Herkes oranın bacasını tüttürmek için mücadele ettiler. Şimdi bizim işte o günlerde Çekmeköy Spor Kompleksinde bir gece yapmıştık.
9 Mayıs, hiç unutmuyorum. O dönemde ben bir konuşma yapmıştım. Hala şu an şeylerde vardır, YouTube'da diğer şeylerde vardır. Oraya Ordu siyasetçilerimiz gelmişti. Enver Yılmaz olsun, ondan sonra bütün milletvekillerimiz olsun, Ordulu Belediye Başkanlığımız olsun. Ben elime mikrofonu aldığım zaman şöyle haykırmıştım. 39 ilçede bir tane belediye başkanımız yoksa ben Ordu'da tüm ilçeleri belediye başkanlığını AK Parti'de kazanmış sevgili Enver Yılmaz'a bunu sormak durumundayım kardeşlerim demiştim. Şu an bütün herkes girip o videomu izleyebilirler. İşte aynen o gece de canlı yayında konuşmuştum.
O gece canlı yayında yapalım.
Yani mesela bugün bir baktığımız zaman bir Eyüp Belediyesi olsun.
Hemşerimiz.
Ondan sonra yine Beşiktaş Belediye Başkanı yine bizim o süreçte olmuştu. Hangi partiden olursa olsun ben her zaman bunu söylüyorum. Yani bizim Ordulu hemşirlerimiz gerçekten liyakat sahibi, vatanına, milletine, devletine, bayrağına sahip her kim varsa desteklenmedi. Ben bunun o zamanlar meşalesini arkadaşlarımızla beraber yapmıştım ve 5'te 5 diye sizlerin de böyle bir hedef 5 Ordulu bir aynen bir kampanyanız vardı.
Hedef 5 Ordulu ve her partiden de adayın çıkması noktasında tabii ki.
Biz de bu konuda çok desteklemiştik. Dolayısıyla bugün 3 tane ilçe başkanı dediğim gibi Çekmeköy'de Orduluysa ve farklı siyasi partilerden, yani bugün keşke aynı sembol, aynı meşale, aynı heyecan, keşke aynı tohum o zamanlarda keşke diğer ilçelerimizde de yapılmış olsaydı.
Çekmeköy'de. Peki Çekmeköy bu konuda yaptığı etkinlikler, birliktelik noktasında sarf ettiği efor ve performansın meyvesi diyebilir miyiz net olarak?
Tabii. Tabii.
Bunu ben görüyorum ama tabii size konuk
Ben bu konuda mütevazı olmayacağım. Ben bu konuda mütevazı olmayacağım. Tüm ilçe başkanlarımız da bu konuda şeydir. Emin olun yani bugün bir Çekmeköy'deki bizim o tutmuş olduğumuz birlik, beraberlik ve yakmış olduğumuz o birlik, beraberlik meşalesi ne yazık ki her tarafta yanmıştır. Ve bununla birlikte de işte 3 tane de ilçe başkanlığımız şu an Çekmeköy'de siyaset yapıyordur. Yani o zamanlar işte bir de belediye başkan adayı çıkmıştı hemşerimiz Seyfettin Yıldırım. Ona da buradan sevgiler, saygılar sunuyoruz. Ama burada şöyle bir şey var. Ben her zaman şunu savunuyorum. Evet, bizim adamımız olması lazım. Evet, bizim hemşerilerimiz siyaset yapması lazım. Evet, bizim derneklerimiz de hemşerilerimize sahip çıkması lazım. Yalnız
Nasıl sahip çıkması lazım? Bakın, farklı siyasi partiler dedik. İdeolojik olan hemşehrilerimiz var. Tabii A, B partiye üye olmuş olabilir ama devlet noktasında savunduğu konu olabilir. Bazen deriz ya, kol kırılır, yen içinde kalır. Çamurdan olsun, bizden olsun. Bunu söyleyen cenahlar var mı? Var. Biz buraya nasıl bakıyoruz? Hemşehrilerimize ya da nasıl bakmalıyız? Hem gazeteci kimliğinizde hem STK başkanlığı kimliğinizde. Bizden olana nasıl bakmalıyız?
bizden ona şöyle bakmalıyız. Önce liyakat sahibi mi?
Önce gerçekten iyi bir vatansever mi? Önce gerçekten bir baktığınız zaman vatanına, milletine, devletine sadık mı? Ve gerçekten hizmet noktasında hizmet ediyor mu? Evet, bu konjonktüründe olan hemşerilerimizi biz desteklemeliyiz.
Emin olduğumuz halde R yapanlar olursa mutlaka sonuna kadar gitmeliyiz.
Desteklemeliyiz. Desteklemeliyiz arkadaşlar. Hangi partide? Aynen. Ben ideolojik olan arkadaşlarıma ben bu anlamda bir şey diyemem. Onlar da şunu yapması lazım. Kendi siyasi partilerinden adaylarını çıkartması lazım.
Peki bizim için bunu söylüyorsunuz ama ne demek istediğimi anladınız. Farklı cenahlar dedim. Başka siyasi partiye mensup ama biz şurada şunu, burada da bunu destekleyeceğiz, destekliyoruz diye bizzat açıklama yapan bazı iller var, bazı cenahlar var. Bunları cesur yüreklilikle de yapıyor. Biz de her fırsatta bunu yapıyor olmalıyız. Ya da eksiksek de tamamlayıcı noktada.
Ya ben şöyle bakıyorum bu siyaset arenasında bizim arkadaşlarımızın arkadaşlar siyasette, sahada, yerelde aslında fazlaları var. Eksik bir şeyleri yok. Örnek veriyorum Çekmeköy'le ilgili.
Ben başarılı olduğumuza inananlardan biriyim tabii.
Aynen şunu söyleyeceğim. Yani bizim arkadaşlarımızın fazlası var. Eksiği yok. Mevcut belediye başkanlarına göre bizim bir hemşerimizi, A hemşerimizi çıkartın, yanına koyun. Yani bunun duruşu olsun, milli bakışı olsun, ondan sonra her anlamda bir baktığın zaman inanılırlığı, güvenilirliği, samimiyeti olsun diğer arkadaşımızdan, diğer belediye başkanından daha üstün.
İnanılırlığı, güvenilirliği.
Peki diyeceksin ki ya Sedat kardeşim, yani değerli başkanım, peki bunlar neden biz bunları işte servis edemiyoruz dediğimiz zaman işte bizim en büyük sebebimiz şu arkadaşlar. Bizim bürokraside hatalarımız var. Bürokraside biz yalnız kalıyoruz. Neden yalnız kalıyoruz? Örnek veriyorum Çekmeköy'de Murat diyelim, Sedat diyelim veya işte Ahmet diyelim, Mehmet diyelim. Yürüdüğü zaman 10 bin kişiyle yürüyor. Toplumda karşılığına bir baktığınız zaman ciddi anlamda bir karşılığı var. Ama biz bunu Ankara'ya anlatamıyoruz. Neden? Çünkü bizim bürokraside tıkalıyoruz, biz tıkanıyoruz.
Bunun adına lobi diyoruz.
Lobi siyasetini biz yapamıyoruz.
Lobicilik noktasında lidere ihtiyacımız var. Bunu
Yapamıyoruz. Bu konuda ben ne?
niye eksiyiz peki? Yani yapalım. Peki yapalım. Bugün bir tarih olsun. Sevgili Ahmet Çelebi abi demiş ki Sedat ve Murat tarih yazıyor. Bu bir milat olsun.
Hı hı.
Bu program ve bu programların devamı da gelecek.
Tabii tabii. Olsun, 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 olsun.
Peki lobi nasıl? Yani eksiksek nerede eksiklik yapıyoruz? Lobiyi nasıl oluşturmalıyız?
Ben o zaman şuradan giriş yapayım. Yani dolayısıyla bununla ilgili lütfen darılmaca, gücenmece de olmasın.
Buyursunlar.
Yani şu anlamda söylüyorum. Yani bugün de hani bir Ordu TV'deyiz ve Ordu şivesinden de rahat konuşuyoruz. Evimizdeyiz. Yani ben tüm görev yapan sivil toplum kuruluşlarını, STK'larımızı, konfederasyonumuzu, federasyonumuzu, aklınıza geldi ki platformumuzu, herkesi tebrik ediyorum. Şu anlamda. Neden? Herkes bir şeyler yapmak için hasbelkader mücadele etmiştir.
Tabii.
Ama fazlamız yapabilir miydik? Yapabilirdik. Eksiğimiz var mı? Var. Ama eksiğimizi de bunlar kabul etmesi lazım. Ben şimdi Ordu Dernekler Federasyonu'na seslenmek istiyorum. Ya sevgili dernek başkanlarım, 300'e yakın, 200'e yakın dernek başkanlarımızın olduğunu söylüyorlar. Yani şimdi ortalama 360 tane derneğimiz bu çatının altında.
Ortalama 360 derneğimiz var.
Yani 360 tane dernek çatısı altında bir Federasyonumuzu düşünebilir misiniz? Yani düşün. Ben şöyle hayal ettiğim zaman adına büyük bir güç derim ben.
Adına güç mü diyelim?
Şimdi bir siyasi bir mesaj verilmek gerekiyor veya bir ne bileyim bir lobi çalışması yapılması gerekiyor. Şimdi kardeşim bu işler 3-5 kişiden olacak şeyler değil. Ben Çekmeköy'de Üç Yollar Dernek Başkanlığı olarak da örnek veriyorum 500 kişilik gece yapıyorum, 1000 kişilik gece yapıyorum. Çekmeköy Ordular Derneği olarak da 1000 kişilik, 2000 kişilik, 5000 kişilik gece yapıyorum. 360 tane derneğimizin temsil ettiği değerli Ordu Dernekler Federasyonumuz da büyük bir ordu buluşması yapması lazım. Neden? Örnek veriyorum. Ben şimdi bölgemde bir gece yaptım. Oraya bölgemin milletvekillerini getiriyorum, kaymakamı getiriyorum, kimleri getiriyorum oraya? İşte milletvekillerini getiriyorum, belediye başkanlarını getiriyorum. Şimdi burada şunu yapabiliyor muyuz arkadaşlar? Biz herkesi hangi görüşe mensup olursa olsun, hangi düşünceye mensup olursa olsun, ben bir sivil toplum kuruluşunun, ben şu partinin arkasındayım, ben bununla yürüyorum demesini de kınıyorum. Ben böyle şeyleri de kabul etmiyorum. Neden? Çünkü bir sivil toplum kuruluşu ancak ordulu hemşerilerimizi veya o anki bulunmuş olduğu hemşerilerini benimser. Neden? Onların sevdasını, kültürel lobisini ve bunlarla ilgili olan mücadelesinin sembolünü yürütür. Dolayısıyla bunu siyasette malzeme olarak kullanmasına ben karşıyım. Benim düşündüğüm gibi veya benim siyasi bir düşüncemin olduğu gibi diğer siyasi ondan sonra mensubu olmayan arkadaşlarımızı biz bu anlamda bir açıklama yaptığımız zaman kırmış oluruz. Neden? Ya herkes benim gibi düşünmek zorunda değil ki. Ama biz ne yapabiliriz? Mesela 300-500 kişilik geceler yapıyoruz. Ya 300-500 kişilik gecelerin 300 tane dernek çatısı altında, örnek veriyorum bir spor kompleksinde veya ne bileyim bir Beşiktaş stadyumunda toplandığı zaman, ama burada kimler olacak? Burada tüm sivil toplum kuruluşları olacak arkadaşlar. Konfederasyon diyoruz. Neredesiniz abi? Ya bizde şöyle bir kimlik mücadelesi var. Ben federasyonum, senden daha büyük olacağım. Ne yapacağım? Konfederasyon kuruyorum. Konfederasyon kuruyor. Diğeri gidiyor. Ben daha şey yapacağım. Ne yapacağım?
Büyük olması icraat noktasında da
Kesinlikle kimlik kağıt üzerinde büyük olmasına gerek yok. Diğeri platform kuruyor. Hepsinin şimdi Ordu'ya vermiş olduğu mesaja bakın abi. Hiçbirinizde yoksunuz. Bugün İstanbul'da bir tane bürokratımız ciddi anlamda yoksa, bugün bir baktığımız zaman temsil iradesinde ondan sonra diğer hemşerilerimiz bunun ondan sonra ezikliğini yaşıyorsa, Ankara yollarında bu gibi ondan sonra çözümler noktasında arkadaşlarımız, liyakat sahibi arkadaşlarımız yol bulamıyorsa, kendilerini oraya anlatamıyorlarsa, kendilerini oraya servis edemiyorlarsa, ben de dahil ne kadar sivil toplum kuruluşu varsa, konfederasyon, federasyon, platform, her kim varsa bunlar da suçludur arkadaşım. Hiç kimse kusura bakmasınlar. Ya gerek yok. Ya toplanıyoruz. Ondan sonra toplandığı zaman evet bunu yapacağız. Ne yapacaksın abi? Şunu yapacağız. Sen şunu yapabiliyor musun? Benim için ben bir milletvekili adayı olduğum zaman örnek veriyorum. Bir Diğer arkadaşımız da AK Parti'den olduğu zaman, diğer arkadaşımız da CHP'den olduğu zaman tüm ondan sonra siyasi partiden aday olmuş herkesi bir ondan sonra Beşiktaş Stadyumunda diyelim.
Farklı partilerden
Örnek veriyorum, büyük bir platformda bir araya getirip hepsinin ellerini yukarıya kaldırıp yürütebiliyor musun? İşte o zaman sen büyük bir güçsün kardeşim. O zaman istediğini alırsın, o zaman istediğini verirsin. Bunun yanı sıra ne var? Bir de milletvekillerimiz var. Ben size şunu söyleyeyim, siz de basın mensubusunuz. Orduya bir tane stand kurun. Deyin ki oradaki kurmuş olduğunuz standta halka 100 tane halkı çağırın oraya. Deyin ki size kağıt kalem veriyorum. Şuraya Ordulu milletvekillerimizin ismini yazın deyin. 100 kişiden 10 tanesi ancak yazacaktır.
Ordulu dahi ordunun içindeki vekilleri tanımıyor mu diyorsunuz?
10 tanesi ancak yazacaktır. Ben yerel gazeteciyim arkadaşım. Ben sokağın içerisindeyim. Sivil toplum kuruluşlarının nabzını yokluyorum.
Nabzı yoklayan bir isim.
Benim sonuçta İstanbul'a geldiysek, Ordu gibi yerden kalkıp İstanbul'a kadar geldiysek benim köyde kardeşim muhtar, annem babam orada. Ben orada ahdı vefa borcum olmuş, çobanlık yapmışım. O köye her yıl giderim. Orayla da hiçbir zaman iletişimi koparmam ve ordularında, sivil toplum kuruluşlarında her zaman içerisindeyim. Ben söylüyorum buna. Şimdi bunu söylediğim zaman milletvekillerimiz darılıyor, güceniyor. Şimdi daha bir şeyini söyleyeyim size.
Az önce dedim ya, Sedat Erdem eleştiriye açık mı? Bunu aslında çok rahat konuşuyor olmamız lazım.
Ben açığım abi. Ya ben açığım. Benimle ilgili bir... Tabii ben açığım. Benimle ilgili biz dört dörtlük müyüz? Değiliz.
Peki vekillerimiz niye?
Bizim de hatalarımız var.
Siz yakın isimsiniz.
Vekillerimiz
Vekillerimizle rahat konuşuyorsunuz. Peki vekillerimize bu derdi, meramı anlattınız mı?
konuşuyoruz.
Cevap ne oldu peki?
Şöyle abi, yani işte siyasi partiler bildiğiniz gibi değil. İşte bir parti yönetmeliği var, bir onu var. Ya geçtik onların hepsini.